Merhaba arkadaşlar. Ben Esra Erol'daki Batuhan Yener'in en yakın arkadaşıyım. Çocukluk arkadaşı sayılır. Size Batuhan hakkında bildiklerimi anlatacağım. Çünkü artık içim el vermiyor ve bir şeyler açıklama gereği duyuyorum. Batuhan'la tanıştığımızda daha lisedeydik. Hemen dikkatimi çeken şey onun herkese karşı saygılı ve nazik oluşuydu. Kimseyi küçümsemez, kimseyi göz ardı etmezdi. Arkadaş çevresinde iyi kalpli demek onun için hafif kalırdı yani. Çok iyi bir insandı. Herkes ona dert anlatmak isterdi. Çünkü asla lafı kesmez, sabırla dinlerdi. Güler yüzü, içten kahkahası ve pozitif enerjisiyle insanlara umut veren birisiydi yani. Kim olursan ol, hani yanındakini kendini değerli hissediyordun yani. Öyle bir insandı. Çok iyi bir çocuktu. Hayatın onun için sadece eğlence olmadığını hepimiz görüyorduk. Çalışkan, sorumluluk sahibi bir insandı. Hani biz top oynamaya giderdik. Batuhan gel derdim. Ama gelmezdi. Ders çalışırdı sürekli. Geleceğe dair planları vardı. Çevremizdeki insanlar hep onun bir kariyer hedefi olduğunu ve bir şekilde büyük başarılara imza atacağı yönünde hep böyle iyimser davranırlardı. Çünkü öyle bir his veriyordu bize. Çok büyük bir insan olacak. Hani mesela okuyacak, öğretmen olacak gibi. Yani kötü işlerle hiçbir alakası yoktu. Hani sigara bilmem bir şeyler içmezdi. Çok iyi bir çocuktu yani. Geleceği çok düşünen birisiydi ve bu yüzden de ben canına kıydığına asla ve asla inanmıyorum. Çünkü bu kadar umut dolu bir insan, yaşamak isteyen bir insan kendi canına kıymaz. İnsan ilişkilerinde de çok samimiydi. Arkadaşlık onun için bir oyun değildi yani. Sımsıkı bağlanıyordu, güven veriyordu. Yani gece yarılarında bir mesajlaşırdık mesela. Hani bir derdim olduğunda zaman söylerdim, hani maddi yönden, manevi yönden her zaman bana yardım ederdi. E, yani Batuhan aslında hani daha sonra da evlendi Türkan'la. Türkan'la evlendikten sonra çok bir sürmedi zaten. 4 ay falan evli kaldılar. Hatta ben de onların düğününe falan katılmıştım. Aslında Batuhan Türkan'ı çok seviyordu ama sonra ne oldu? Aralarında bir şeyler oldu ve Türkan'la ayrılma gereği duydular ve ayrıldılar. Ama tabii ki de aynı evde yaşıyorlardı. Tabii bir gün öğrendik ki Batuhan intihar etmiş. Yani canına kıymış iple. Yani ben hayatta inanmıyorum böyle bir şey olacağına. Çünkü Batuhan'ın yapacağı hiç böyle bir şey ben aklım yani dünyada düşünmem yani böyle bir şeyi. Psikolojik olarak da herkes işte psikolojisi çok kötü falan diye düşünmüşler. Ama aslında öyle bir şey yoktu. Yani çok dengeli bir psikolojik olarak Dengeliydi yani, öyle söyleyeyim. Zorlu zamanlar yaşamış olabiliriz ama Batuhan aşırı karanlık düşüncelere düşecek bir karakter değildi. Ailesine, arkadaşlarına olan sevgisi, sorumluluk duygusu hep güçlüydü. Günlük hayatında işte ben bunu alıyorum diyecek birinden, şu an ne yapabiliriz, nasıl çözeriz diyen biriydi. Onun canına kıyma ihtimali bana hiçbir zaman mantıklı gelmedi. Çünkü onun hayata sevgisi vardı. Arkadaşlarına, çevresine, eşine çok bağlı bir insandı. Ailesiyle de ilişkisi özel bir bağdı. Onun annesine ne kadar düşkün olduğunu zaten herkes biliyor. Batuhan her zaman ailesi için ne kadar hani fedakar davranabileceğini herkes biliyor zaten. Aile kurduğu dönemde de aileye düşkünlüğü, sorumluluk alma isteği hep öne çıkıyordu. Ailesi için çok şeyler yaptı. Yani çok iyimser davrandı ve zaten annesi babası tarafından da çok sevilen birisiydi. İnsanların ona yaşam enerjisi yüksek demesinin bir nedeni vardı. Doğru. Hani bazen üzülürdü, bazen kaygılanırdı ama bu kaygı onu durdurmazdı. Yani tam aksine harekete geçirirdi. Hayatın güzel yanlarını kaçırmak istemezdi. Karamsar bir ruh hali içinde yani intihar düşünecek bir yapısı yoktu. O yani ne diyeyim sana, bir mücadele adamıydı. Yani zorlukları aşmak, sorunları çözmek hep onun işiydi yani. Hep hatta bize de böyle e, sürekli sözler söylerdi. Onun ölümü haberi ilk geldiğinde ben şok olmuştum. Yani çok büyük bir şok yaşadım. Hani bu olamaz dedim kendi kendime. Hem ona hem de bu kadar hayal kuran bir insana yani bu hiç yakışmadı dedim. Hani ne diyeyim, onun kaybına zaten daha alışamadık. Gerçekten çok üzüntülüyüm. Hatta konuşamıyorum bile yani. Çok ağladık, çok üzüldük. Yani Batuhan benim mesela çok iyi bir arkadaşımdı. Yani liseden beri tanışıyoruz onunla. Çok uzun zamandır. Yani ben onun intihar düşüncesi olması da mümkün değil. Ben hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Yani bu işte bir iş var diyorum ben. Hani cinayetse cinayet ama bunu tabii ki de Esra Erol inşallah çözecektir. Ve şu an yaşanan soruşturma sürecinde de biz arkadaşlar olarak e, her zaman yargıya güveniyoruz ve sürekli de zaten haberlere bakıyoruz ve inşallah bir gün neyin ne olacağı ortaya çıkacaktır. Böyle düşünüyorum yani. İnşallah onun dostluğunu, hayallerine inanan herkes bilsin. O yalnızca şüpheli ölümüyle değil, hani yaşamıyla da örnek biriydi. Onun gülümsemesini, geleceğe dair umutlarını ve bizlere paylaştığı anıları hiçbir zaman unutmayacağız. Adaletin yerini bulması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü Batuhan'ın sesi artık susmayacak ve neyse ortaya çıkacaktır. Hoşça kalın.